İstanbul Times Televizyon'dan hepinize merhabalar değerli izleyiciler. Bugün çok önemli bir konuğum var. Uzun yıllardır İstanbul ve Zeytinburnu başta olmak üzere yerel basının duayen ismi gazeteci yazar Hüseyin Çetiner birazdan stüdyo konuğum olacak. Kendisiyle hem Zeytinburnu serüvenini, yaptığı belgeselleri, kitaplarını konuşacağız. Hem de iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde belediye başkanlığı adaylığı için isminin geçip geçmediğini, projelerini konuşacağız. Çetiner birazdan yayınımızda olacak efendim. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Az önce de e, giriş bölümünde bahsettim. Bugün çok konuları konuşacağız. Hem İstanbul seçimlerini hem Zeytinburnu'nu hem de sizin hayatınızdan e, kesitler sunacağız seyircilerimize. Ben öncelikle bizi kırmayıp vakit ayırdığınız için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Efendim Zeytinburnu'nda bugüne kadar neler yaptınız? Hüseyin Çetiner kimdir? Projeleri nelerdir? Zeytinburnu sizin için neler ifade ediyor? Kısacası kendinizi ve e, deyim yerindeyse efendim çok abartıya kaçmayacağınızı ben kaçmayacağını ben düşünüyorum. Ee, bir Zeytinburnu aşığı desek herhalde abartmış olmayız. Kendinizi ve Zeytinburnu'nu bize kısaca anlatabilir misiniz?
Evet, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Malatya'nın Kale ilçesinde dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz seksen sekizde birçok Malatyalı'nın yaptığı gibi Malatya bize dar geldiğinden dolayı Zeytinburnu'na geldik.
Hı hı. Evet.
Uzun süre Zeytinburnu'nda deri ürünleri üretim ve ihracatı yaptım.
Hı hı.
Zaten Zeytinburnu demek deri demek. Fatih Sultan Mehmet Kazlıçeşme tabakanı Zeytinburnu'nda kurmuş. bin dokuz yüz doksan altıya kadar da hizmet etti.
Hı hı.
Biz de deri ürünleri üretim ve ihracatı yaptık burada.
Hı hı.
Daha sonra yayıncılık faaliyetlerimiz başladı. Cağaloğlu'nda yerlerimiz oldu.
Hı hı.
Ee, otuz sene önce tekrar Zeytinburnu'nda yerleştik.
Hı hı.
Yani kırk yıldır Zeytinburnuluyum. on yedi yaşına gelmiş birisi olarak. Zeytinburnu'nda evlendim. Zeytinburnu'nda çocuklarım oldu. Zeytinburnu'nun suyunu içiyorum. Zeytinburnu ekmeğini yiyorum. Zeytinburnu'nun kitabını yazdım. Zeytinburnu'nun belgeselini yaptım.
Hı hı.
Zeytinburnu'nda siyaset yaptım. Adım atmadım sokak, gitmedim mahalle, gezmedim cadde yok.
Hı hı.
Yani Zeytinburnu benim, ben Zeytinburnu'yum dersem abartı olmaz.
Hı hı.
Özellikle birçok yazılı materyallerimde de kendimi Zeytinburnu'na vakfettim ibaresi var. Bunu soruyorlar bana, ben de cevap veriyorum.
Hı hı.
Yani vakfetmek ne demek? Veriyorum, almıyorum.
Evet.
Vakıf böyle bir müessese.
Hı hı.
Yani mesela ticarette verirsiniz alır ama vakıfta sadece vermek var, almak yok.
Evet. Siz bilginizi, tecrübenizi Zeytinburnu'na aktarmaya e, devam ediyorsunuz.
Evet. Dolayısıyla geçen gün Zeytinburnu Belediye Meclis Üyesi bir arkadaşım ya dedi, ben çok görüyorum kendimi Zeytinburnu'na vakfettim ne demek dedi.
Hı hı.
Ben dedim değerli meclisim şu demek dedim. Sadece vermek. Ben Zeytinburnu hep verdim, bir şey almadım yani maddi olarak.
Hı hı.
Kitabını yazdık, belgeselini yaptık.
Hı hı.
Bu da vakıf oluyor, vakfetmiş oluyorum.
Evet.
Yani Zeytinburnu'nun tanıtımında ben herhangi bir bedel, bir şey talep etmiyorum, isteğim yok.
Hı hı.
Dolayısıyla Zeytinburnumuz biraz daha bilinsin, biraz daha tanınsın, hak ettiği yere gelsin düşüncesinden dolayı yaptığım çalışmalara izafeten kendimi Zeytinburnu'na vakfettim diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu da abartı ve yanlış değil. Teşekkür ederim. Aşağı yukarı kırk yıldır Zeytinburnu'nda yaşıyorum. Dört tane evladım Zeytinburnu'nda dünyaya geldi.
Hı hı.
Zeytinburnu kitabını yazdım.
Hı hı.
Uzun süreden beri de Zeytinburnu'nun tanıtımına katkıda bulunuyorum.
Hı hı.
Daha önce bir belgesel hazırladık. Tamamen e, senaryosu, yönetmenlik tarafıma ait olmak üzere yaptığımız seminerlerde, toplantılarda yüz binlerce kişi izlettik.
Hı hı.
Yani Zeytinburnu'na kendimi vakfettim diyorum. Zeytinburnu adeta benimle özdeşleşmiş. Aslında daha uzun konuşmak mümkün ama diğer sorularına zaman ayırmak için bu kadarla yetineyim efendim.
Efendim peki şunu sormak istiyorum. Zeytinburnu'nda siz bugüne kadar neler yaptınız ve Zeytinburnu sizin için ne ifade ediyor? E, açıkçası ben şöyle söyleyeyim. Bir Zeytinburnu aşığı desek herhalde sizin için abartı olmaz. E, yaptıklarınızı çünkü yakından takip ediyorum. E, Zeytinburnu için bugüne kadar neler yaptınız?
Evet, çok güzel bir soru. Biraz önce de bahsettiğim üzere on yedi yaşında Zeytinburnu'na geldim Malatya'dan.
Hı hı.
Zeytinburnu'nun suyunu içtim, Zeytinburnu ekmeğini yedim, Zeytinburnu'nda evlendim.
Hı hı.
Dört tane evladım Zeytinburnu'nda dünyaya geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla Zeytinburnu benim, ben Zeytinburnu'yum desem abartı olmaz. Zeytinburnu kitabımı iki bin sekiz yılında yayınladım.
Hı hı.
Ee, daha sonra işte Zeytinburnu belgeselin senaryosunu ve yönetmenliğini yaptım.
Hı hı.
Bu belgeselimizi yüz binlerce kişiyle beraber seminerler, toplantılar izledik, konuştuk. Ee, platform kurdum. Geleceğim Zeytinburnu platformu. Platformun amacı da Zeytinburnu'ndaki tarihi mekanları ve e- ebedi şahsiyetleri daha çok kişiye tanıtarak Zeytinburnu'nun ekonomisine ve kültürüne katkıda bulunmak.
Hı hı.
Ha, Zeytinburnu Malatyalıyım ama Malatya'dan çok Zeytinburnu'nda yaşadım. Zeytin Malatya kitabım da var. Binlerce öğrenci okudu onu. Zeytinburnu artık kendimi Zeytinburnu adediyorum. Ee, başka bir ilçeye gittiğim zaman Zeytinburnu'na gelince kendi memleketime gelmiş gibi rahatlıyorum. Yani Zeytinburnu benim, ben Zeytinburnu'yum.
Efendim zaman zaman kıskanmamak mümkün değil. Çünkü Zeytinburnu gerçekten çok iyi bir yazar, çok iyi bir gazeteci ve aynı zamanda fahri bir hemşerilik e, diyebileceğimiz noktada bir e, kişiyi kazanmış.
Evet.
Peki efendim siz e, az önce de değindiniz, bir belgesel projesi yaptınız. E, birçok kişiye de bunu e, izletme imkanınız oldu. Böyle bir belgesel projesine neden ihtiyaç duydunuz? E, buna kısaca değinirseniz.
Tabii ki şimdi bildiğiniz üzere İstanbul'da Bizans ve Osmanlı'da Suriçi İstanbul'u birçok tarihi mekan ve yaşamın sürdüğü bir yer.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Zeytinburnu ilçede surun yanı başında ama hiçbir turist çekmiyor, insanlar bilmiyor.
Hı hı.
yüz on tane tarihi mekanımız var. üç tane Cumhurbaşkanımızın kabri burada, bir tane Cumhur kabri burada. Yani dolayısıyla Zeytinburnu sonradan oluşmuş herhangi bir ilçe değil.
Evet.
Özellikle mezarlıkları ta Osmanlı'dan günümüze gömüye açık olması hasebiyle birçok ebedi şahsiyetimiz burada.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani baktım ki Zeytinburnu tanınmıyor, bilinmiyor. Turistler sura, surları görüyorlar, Bizans'ta kalan surları, Zeytinburnu içine gelmiyorlar.
Hı hı.
Oysa ki bizim Meryem Ana Kilisemiz var, Mevlevihanemiz var. Fetih Camimiz Fetih'ten önce yapılmış.
Hı hı.
Çok mekanlarımız var. İstedim ki bu mekanların Zeytinburnular başta olmak üzere İstanbullulara, Türkiye'ye ve dünya tanıtılması için bir girişimi yapılması gerektiğini düşündüğümüzden dolayı arkadaşlarımızla beraber aslında iki bin sekizden beri düşüncem vardı ama birçok arkadaşa gelin siz kurun, benim işlerim yoğun, vaktim yok dedim.
Evet. Hı hı. Evet.
Baktım pek istekli değiller.
Hı hı.
iki bin on altı yılında on üç tane Zeytinburnu sevdalısı arkadaşımla beraber Geleceğim Zeytinburnu platformunu kurduk. Dedi ki platform, dernek, vakıf, işte on aileye erzak, on aileye kömür değil.
Hı hı.
Yani biz öyle bir şey yapmalıyız ki sülalemiz, gelecek kuşaklar faydalansın.
Evet.
Güzel de bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Mardin'den değişik arıyorlar. Çok güzel bir belgesel. Ben de bunun işte Mardin versiyonu yapacağım diyen insanlar oldu.
Evet.
Demek ki başarılıyız diyoruz. Yani güzel çalışmalar yapıyoruz efendim.
Yani başka illerimizdeki vatandaşlarımıza da aslında bir ilham kaynağı olmuşsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki Zeytinburnu'ndan devam etmek istiyorum Hüseyin Bey. Aynı zamanda e, bildiğiniz üzere bir sahil ilçesi.
Evet.
Yeterince geliştiğini ve hak ettiği konumda olduğunu düşünüyor musunuz Zeytinburnu'nun?
Çok güzel bir soru. Maalesef ki değil.
Hı hı.
Zeytinburnu halkı sahille barışık değil. Daha doğrusu yol geçtiği için sağlıklı inemiyorlar.
Evet.
Yani aslında Zeytinburnu halkının sahilden yeteri kadar faydalanmadığını ben görüyorum.
Hı hı.
Mutlaka ama mutlaka Zeyport'tan başlayıp surlara kadar olan yerlerin yerin altına alınıp trafiğin halkın rahat bir şekilde sahile ulaşması sağlanmalı.
Hı hı. Evet.
Bir de tabii halkın sahile gidebilmesi için orada hayatın olması lazım.
Hı hı.
Yani kafelerin, restoranların, diğer e, sosyal donatların olması lazım. Maalesef Zeytinburnu sahilinde sosyal donatı çok yok.
Hı hı.
Büyük Yalı'nda küçük İ B B'nin bir kafesi var ama o da yeterli değil.
Evet.
Mutlaka Zeytinburnu halkının sahille buluşturulması gerektiğini düşünüyorum.
Peki Hüseyin Bey, siz e, bu projelerinizi, bu düşüncelerinizi yerel yöneticilerle zaman zaman paylaşıyor musunuz?
Tabii ki biz platform çalışmamızı gören yerel yöneticiler turizm rehberleriyle toplantılar yaptılar, değişik seminerler, etkinlikler yaptılar.
Hı hı.
Ama biz bunların yeterli olduğunu düşünmüyoruz.
Hı hı.
Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Zeytinburnu İstanbul'un fethine karargahlık yapmış bir ilçe.
Evet.
Zeytinburnu'nun imkanı başka bir ülkede olsaydı eminim ki milyonlarca turist çekerlerdi.
Hı hı.
Bizim platform olarak şöyle bir düşüncemiz var. yirmi dokuz Mayıs'ta, yani İstanbul'un fethinden başlayıp Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu olan yirmi dokuz Ekim'e kadar beş ay sürecek İstanbul'un temsili fethini anlatan bir tiyatro gösterimi.
Hı hı. Hı hı.
Bu da e, atlarla, tiyatro ekibiyle, yani binlerce kişi iş kapsayacak bir e, çalışma. Bunun üzerine mutlaka Kültür Bakanlığı'yla, Büyükşehir Belediyesi'yle, ilçe belediyesiyle böyle bir çalışmanın yapılabileceğine inanıyoruz ve düşünüyoruz.
Hı hı. Asıl konumuza geleceğim. Birazdan mahalli idareler seçimiyle ilgili de konuşacağız. Ee, Basından takip ettiğim kadarıyla Hüseyin Bey, sizin adınız Zeytinburnu Belediye Başkanlığı için de geçiyor. Yerel basından ve internet haber sitelerinden bu tarz haberler yayıldı. Ee, böyle bir düşünceniz var mıydı? Bu haberlerden, bu çıkan haberlerden haber, haberdar mısınız? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben iki bin on dokuzda bir siyasi partide Zeytinburnu Belediye Başkan aday adayı oldum.
Evet.
Daha sonra başka bir arkadaşımız gelip aday oldu. Çalıştık, seçim kazanırdık, başkanımız oldu.
Hı hı. Hı hı.
Elbette ki Zeytinburnu'na hizmet etmek her faninin hayallerini süsleyen bir çalışma.
Evet.
Biz de buranın kitabını yazmışız, buranın belgeselini yapmışız, buranın suyunu içiyoruz, burada yaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evlatlarımız burada dünyaya gelmiş.
Hı hı.
Tabii ki bazı basın mensupları araştırmışlar. İşte yerel yönetim seçimlerine altı ay var.
Evet.
Kim görüş kulis yapmışlar. Bizim de ismimiz çok şükür söylenmiş.
Hı hı.
Biz de elbette ki düşünüyoruz. Bunun içinde çalışmalarımız, planlarımız, projelerimiz var.
Hı hı. Evet.
Ee, arkadaşlar bağımsız aday ol diyorlar. Ben de diyorum ki bağımsız olmaktan ziyade bir e, oluşumla beraber gitmenin daha faydalı olabileceğini bazı partide teklif geldi.
Hı hı. Hı hı.
Ancak biz daha istişare halindeyiz.
Hı hı.
Yani bunun için Kasım ayında daha net kararımızı vereceğiz.
Hı hı.
Çünkü Zeytinburnu'nun kitabını yazan birisi Zeytinburnu en iyi bilir mantığında hareket ediyoruz.
Evet.
Adım atmadığımız mahalle, cadde, sokak yok.
Hı hı.
Zeytinburnu'nda ata, atasözümüz var. Tarlada izi olan harmanda yüzü olur. Bizim tarlada izimiz var.
Hı hı.
Dolayısıyla harmanda da yüzümüzün olması gayet normal. Nasip kısmet.
Efendim, e, şu konuya da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Mart iki bin yirmi dörtte Türkiye bir mahalli idareler yani yerel seçimlere gidiyor ve e, şunu sormak istiyorum. Zeytinburnu ve İstanbul şu an bir seçim havasına girdi mi? Siz sokak röportajları da yapıyorsunuz. E, böyle bir hava var mı dışarıda?
yüzde yüz olmasa da ufak tefek var. Yerel seçimlerde aday çok önemli olduğundan dolayı seçmenin önemli kesimi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı yüzde doksan Ekrem İmamoğlu olacak gibi görünüyor ise de AK Parti'nin adayı daha belli değil.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla adaylar ortaya çıksın, projelerini görelim, ona göre kararımızı verelim diyorlar.
Hı hı.
Ancak bizim sokak röportajlarımızda yarın seçim olsa kime oy verirsiniz sorumuza büyük çoğunluğu Ekrem İmamoğlu diyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ekonomi düzelir, ortam değişirse değişir mi o daha sonra zaman gösterecek.
Hı hı.
Yani şu an ibre Ekrem İmamoğlu'na yana gibi görünüyor.
Hı. Peki efendim, sizce e, Cumhuriyet Halk Partisi ikinci kez Ekrem İmamoğlu ile yola devam etmeli mi ya da edecek mi sizin e, edindiğiniz kulis bilgilerine yola çıkarak?
Şimdi Ekrem İmamoğlu her kesimden oy alabilecek bir aday.
Hı hı, evet.
Çünkü dinle kavgası yok, diyanetle kavgası yok, e, halkın yaşamıyla kavgası yok.
Hı hı. Evet.
Gerçekten Ekrem İmamoğlu e, halkın istediği bir aday.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugüne kadar meclis çoğunluğu olmamasına rağmen halk odaklı birçok çalışmalar da yaptı. Mesela Ekrem Başkan'dan daha önce İ B B'nin hiç yurtları yok iken geçen sene beş bin tane öğrenci İ B B'nin yurtlarında kaldı.
Evet.
Biz de birçok açılışa gittik. Yine sıfır dört yaş sahibi annelere ücretsiz seyahat, Kent ormanları, birçok çalışma yaptı halk odaklı, sürekli halkın içinde.
Hı Hı hı. Evet. Evet.
Yani ben Ekrem İmamoğlu'nun yüzde doksan dokuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü mutlaka onlar da bizim yazın anketler yapıyorlar ve halk Ekrem Bey'e meclisle beraber bir kredi verecek. Çünkü diyorlar ki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan topal ördek yapacağız dedi.
Evet.
Zaten hükümet kredilerine onay vermiyor.
Hı hı.
Meclis çoğunluğu yok. Ancak bu kadar yapabildi. yirmi, iki bin yirmi dörtteki seçimde biz meclis çoğunluğunu da verirsek daha çok iş yapar diyen bir seçmen kitlesi var. Benim şahsi düşüncem Cumhuriyet Halk Partisi yüzde doksan dokuz Ekrem Bey tekrar aday gösterecek.
Peki efendim, e, AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları ile ilgili konuşmak istiyorum. E, zikredilen isimler var. E, eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve e, Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı, e, eski bakan. E, bu ikisinin ismini ben basında duydum. Ne düşünüyorsunuz? Sizce kim olmalı? Bu iki isim aday olmalı mı? Olabilir mi? Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Bence Tayyip Erdoğan'ı ben otuz beş yıldır takip eden birisiyim.
Hı hı.
Süleyman Soylu'nun AK Parti'de belediye başkan aday olma şansı yok gibi görüyorum.
Hı hı.
Murat Kurum'un bir nebze olabilir. Çünkü kentsel dönüşüme İstanbul'un ihtiyacı var.
Hı hı.
Daha önce bu alana dolu ama onun da bağcı dolu. Çünkü İstanbul'da iki bin ikiden bu yana birçok yüksek gökdelen yapıldı.
Hı hı.
Bunlarda çoğunun projesinde Murat Kurum'un imzası var. Çünkü daha önce Emlak Konut'un genel müdürüydü. TOKİ Başkanı oldu. Çevre Şehircilik Bakanı oldu.
Hı hı. Evet.
yirmi bir yıllık AK Parti'de emlak inşaatın başında Murat Kurum var.
Hı hı.
Rakibi diyecek ki Harami Dere binaları sen izin verdin. Ataköy'e sen verdin.
Evet.
İşte şuraya, dolayısıyla orada eleştirecekler.
Hı hı.
Tayyip Erdoğan'ın daha yıpranmamış bir adayla seçime gideceğini düşünüyorum.
Evet.
Beykoz Belediye Başkanı ismi Murat Aydın ismi geçiyor.
Hı hı.
Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir, genç, dinamik, yıpranmamış bir aday, onun adı geçiyor. Bence bunların şansı daha yüksek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü bir de milletvekili sayısı zaten gruplar için sıkıntılı.
Hı hı.
Düşüreceğini ben düşünmüyorum.
Evet. Efendim ben e, tekrardan Zeytinburnu defterimizi açmak istiyorum. Sizin de isminiz belediye başkanı adaylığı için geçiyor. Siz eğer bugün belediye başkan adayı ya da belediye başkanı seçilirseniz Zeytinburnu'nda yapacağınız ilk üç e, eksik nedir burada sizin gözünüze çarpan?
Evet, Zeytinburnu en büyük, Zeytinburnumuzun en büyük ihtiyacı kentsel dönüşüm.
Hı hı.
Geçen sene Sümer mahallemizde deprem yokken, fırtına yokken kendiliğinde yıkılan binamız oldu.
Evet.
Daha önce de birçok örneklerini yaşadık.
Hı hı.
Yapı stoğumuzun yüzde doksan beşi bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depreminden önce yapılmış, deniz kumuyla yapılmış.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla Zeytinburnu'ndaki halkımızın yüzde doksanı tabut evlerde oturuyor.
Hı hı.
Birinci önceliğimiz özel müteşebbisle işbirliği yaparak belediyemiz garantör olacak.
Hı hı.
Halkla anlaşacaklar. Çünkü benim komşum var Ali abi, diyor ki ya ben nasıl güveneyim?
Evet.
Tanımıyorum, bilmiyorum. Yani belediye olsa, TOKİ olsa, Kiptaş olsa gönül rahatlığıyla veririm.
Hı hı. Evet.
Belediye olarak diyeceğiz ki siz gidin anlaşın hak sahibiyle, müteahhitimize.
Hı hı.
Gelin biz garantörüz. Nedir? İşte on iki yirmi dörde teslim bu bu şartlarda. Diyeceğiz ki arkadaşım sana para yok, hak ettikçe alacaksın. Yani her iki tarafın haklarını koruyarak belediyenin burada kazancı kentsel dönüşüm olacak. Birisi kentsel dönüşüm.
Evet. Hı hı.
İkincisi Zeytinburnu'nda bazı mahallelerimiz daha önce Sirkeci'deki Sultan Hamam'ın vazifesini görüyor.
Hı hı.
Orada konutlar yoktu. Hep iş yerleri vardı. Zeytinburnu'nda bir dezavantajımız var. Altı iş yeri, üstü ev.
Hı hı.
Yani kamyonlar vesaire her iki tarafı da rahatsızlık yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla diyeceğiz ki bir dairesi olan hak sahibine ey tekstil firması iki tane daire ver, üç tane daire ver.
Hı hı.
Bu hak sahibi gidip kendisine üç tane daire alsın.
Hı hı.
Sen de burayı plaza yap, firmanı kurumsal bir hale getir.
Evet.
O zaman herkesin yolu açılır, o üç mahallede bir dönüşüme gider, trafik çözülecek.
Hı hı.
Üçüncüsü de Zeytinburnu'ndaki tarihi mekanlarımızı başta Zeytinburnu halkına, yıllardır Zeytinburnu'nda oturduğu halde biz belgesel yapalım, ben bilmiyordum, her gün bilgim yoktu diyen insanlar var. Önce Zeytinburnu halkımıza tanıtacağız.
Hı hı.
Akabinde İstanbul'a, Türkiye ve dünyaya.
Evet. Yani turizme ağırlık vereceksiniz.
Turistler, evet tur üçüncü düşüncem. Turistler surlarımızı ziyaret ediyorlar, dönüp gidiyorlar. Halbuki Zeytinburnu'yu çekmemiz lazım.
Evet. Hı hı.
Köftecimizin iş yapması lazım, taksicimizin iş yapması lazım, bakkalımızın, esnafın kazanması lazım.
Esnafın kazanması lazım. Evet.
Daha birçok projem var ama siz üç tane dediğiniz için üçü bunlar efendim.
Hı hı. Hı hı. Peki efendim, buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, burada konuşmadığımız ve sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Tabii ki aslında sabahlara kadar Zeytinburnu konuşsam bitiremem.
Hı hı.
Çünkü Zeytinburnu'nun kitabını yazdığım zaman binlerce sayfa evrak, belge, arşiv taradım. iki yüz küsür sayfalık bir kitap yazdık. yüz yetmiş sekiz sayfaya düşürdük. Değişim ve Gelişim Tarihi içinde Zeytinburnu isimli.
Hı hı.
Yani Zeytinburnumuz gerçekten hak ettiği yerde değil. Bunun da birçok nedeni var. Eğer halkımız bizi uygun bulup belediye başkanı yapar ise eminim ki Zeytinburnu bin dokuz yüz seksen dörtte belediye oldu. Yani iki bin yirmi dörtte kırkıncı yılını dolduracak. Yani bizim beş yılda yapacağımız çalışmalar daha önceki kırk yıla eşit olacak. Çünkü Zeytinburnu'nu biliyoruz. Bir yere hizmet edebilmek için orayı tanımak ve bilmek lazım. Bir futbol kulübü bir takımla karşılaşacaksa öncelikle o kulübün maçlarını izliyor. Ne var ne yok, artı eksilerini ölçüyor. E biz de bunları biliyoruz. Zaman kaybımız olmayacak. Çünkü kırk yıldır bu ilçede yaşıyoruz. kırk yıldır bu ilçenin suyunu içiyoruz. kırk yıldır bu ilçenin ekmeğini yiyoruz. Burada evlendik, burada çocuklarımız oldu. Dolayısıyla seçildiğimiz gün projelere başlayacağımız için her günümüz dolu dolu geçeceğinden dolayı Zeytinburnu'nun çehresini değiştireceğiz ve ben kendime ve ekibime güveniyorum.
Hı hı.
Bakalım Rabbim bize neler gösterecek. Biz hazırız.
Efendim çok teşekkür ederim programımıza konuk olduğunuz için. Elbette ki İstanbul seçimlerini ve Zeytinburnu'nu önümüzdeki günlerde daha çok konuşacağız.
E, ben ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, konuğumuzu ağırladık. Usta gazeteci, duayen ve aynı zamanda belediye başkanlığı için ismi geçen duayen gazeteci Hüseyin Çetiner ile beraberdik. Ee, dediğimiz gibi önümüzdeki günlerde çok daha sıcak gündemlerle yeniden karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın. Değerli izleyicilerimiz, yepyeni bir programla karşınızda olacağız bundan böyle İstanbul Times ekranlarında. Hem gündemi konuşacağız hem de İstanbul'un otuz dokuz ilçesinin mahalli idareler seçimine doğru giderken hangi ilçede hangi aday adayları ve hangi adaylar konuşuluyor bunları tek tek irdeleyeceğiz. E, kulis bilgilerini sizlerle paylaşacağız. Sadece İstanbul'un değil aynı zamanda Ankara'nın kulisini de sizlerle paylaşacağız. Tüm adayları tek tek masaya yatırıp e, isimlerini sizlere açıklayacağız. Bakalım biz de en az sizler kadar merak ediyoruz. Hangi ilçede, hangi illerimizde hangi adaylar konuşuluyor? Hepsini sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.